Merhabalar dostlar. Şimdi beni iyi dinleyin. Ukrayna Savaşı'nda Rus ordusunun yaşadığı cephane sıkıntısını herkes biliyor. Askerlerine çok zor cephane yetiştirdiler. Hele Ukrayna ordusu daha savaşın ikinci ayında cephanesini tüketti. NATO cephaneyi yıkmasaydı atacak cephaneleri kalmamıştı. Bu cephane öyle hızlı tükenen bir şey ki İsrail askerleri Gazze harekatında ordunun cephanesini büyük ölçüde tüketmiş ki Amerikalılar, Fransızlar, İngilizler hem havadan hem denizden cephaneyi yıkıyorlar İsrail'e. Bu cephane o kadar hızlı tükeniyor ve siz öyle bir hayal dünyası içerisinde öyle iyimser duygular yaşıyorsunuz ki merak etme abi diyorsunuz, devlette silah bol, beş milyon piyade tüfeği ve cephane bizi bekliyor, korkma diyorsunuz. Arkadaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gireceği bir savaşta sizi donatacak cephane bile kalmayacak. Silahlanın.